本当に今から俺と戦うか、それともロードポーネグリフを置いて消えるか、選べ。
One Piece'in en gizemli karakterlerinden biri, kızıl saçlı Shanks. Hakkında çok az şey biliniyor ama herkes ondan korkuyor. Hakisiyle amiralleri, hatta Yonko'ları bile sindirebilen bir adamdan bahsediyoruz. Peki Shanks tüm Yonko'larla tek tek dövüşseydi ne olurdu? Luffy'sinden Kaido'suna, Roger'ından Karasakal'ına kadar. Şimdi tek tek hepsine bakalım. Shanks versus Luffy. Shanks'ın haki seviyesi çok daha yüksek ve tecrübe farkı da belirgin şekilde ortada. Luffy'nin hakisi güçlü ama şu an Shanks seviyesinde değil. Özellikle kontrol ve odak konusunda geride. İleride Luffy onu geçebilir ve geçecek de. Bu potansiyeli fazlasıyla var. Ama şu anlık kazanan net şekilde Shanks. Ve ihtimal olarak yüzde yetmiş ihtimal veriyorum. Shanks versus Kaido'ya geçelim. Kaido fiziksel güç, dayanıklılık ve savaş deliliği konusunda Shanks'tan çok daha üstün. Shanks'ın hakisi Kaido'dan daha net ve ölümcül çalışıyor. Ancak Kaido'nun aldığı darbeleri umursamaması büyük bir fark yaratıyor. Shanks stratejik savaşır ama Kaido uzun süreli yıpratma savaşlarında rakibini ezip geçer. Shanks sonunda galip gelir ama hızlı olması gerek. Kazanan Shanks. Shanks'ın kazanma ihtimalini ise yüzde altmış veriyorum. Shanks versus Buggy. Buggy haki ve fiziksel güç açısından Shanks'a kıyasla neredeyse hiç yok hükmünde. Liderliği şansa, itibarı kaosa dayalı. Gerçek güce dair hiçbir şeyi temsil etmiyor. Shanks ise tüm itibarını, korkuyu ve gücünü kendi karizmasıyla inşa etti. İkisi aynı gemide doğmuş olabilir ama yolları güç tanımında bile aynı değil. Kazanan Shanks ve yüzde yüz ihtimal veriyorum. Shanks versus Roger. Roger kendi döneminin zirvesiydi ve her türden hakiyi ustalıkla kullandı. Ancak Shanks onun yanında yetişti ve yıllar boyunca bu gücü daha keskin ve dengeli bir forma taşıdı. Roger daha vahşi, sezgisel bir savaşçıydı. Shanks ise kontrollü, bilinçli ve odaklı. Bugünün şartlarında bu savaş oynansaydı kazanan savaş sonunda Roger olurdu. Kendisi Korsanlar Kralı ve Xebec'te kıyasıya dövüşmüş olduğu tahmin ediliyor. Roger'ın kazanma ihtimali yüzdesel olarak yüzde yetmiş. Shanks versus Beyaz Sakal. Prime Beyaz Sakal, Gura Gura Nomi'nin yıkıcılığıyla birlikte fiziksel güçte evrenin zirvesiydi. Shanks'ın hakisi çok güçlü olsa da Beyaz Sakal gibi devasa bir yıkım potansiyeline doğrudan direnmesi zordu. Ayrıca Beyaz Sakal savaş alanında doğan bir canavar. Shanks ise daha çok dengeyi koruyan bir güç. Bu yüzden doğrudan çatışmada Shanks geriye düşer. Çünkü Beyaz Sakal gibi bir gücün altında ezilmemek mümkün değil.
Kazanan Beyaz Sakal. Beyaz Sakal'ın kazanma ihtimali ise yüzde yetmiş iki. Shanks versus Kara Sakal. Shanks haki konusunda Kara Sakal'ın çok önünde. Özellikle de Kral Hakisinde fark devasa. Ancak Kara Sakal iki şeytan meyvesi ve kaotik taktikleriyle dengesiz savaşlarda tehlikeli bir tehdit. O rakibini hazırlıksız ve zayıf anda yakalama konusunda uzman. Tıpkı Ace ya da Lao'da yaptığı gibi. Shanks daha saf ve doğrudan bir savaşçı. Bu yüzden Karasakal gibi kirli oynayanlara karşı her zaman risk taşır. Karasakal güncel olarak çok güçsüz görünse de ileride kesinlikle Shanks'tan güçlü olacağını düşünüyorum. Ama ortalamaya bakarsak Shanks çok daha üstün. Shanks'ın kazanma ihtimali yüzde altmış beş. Ve videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamı için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Yorum da yapın ya.